Kim bu çocuk?
Asil.
İlk defa yarışıyoruz ha.
Heyecan var mı?
Yok canım.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Bayern Münih özel Kim bu çocuk başlıyor. Centilmenlik diyelim.
Centilmenlik olsun.
Musiala. Jamal Musiala.
Kim Min-jae.
Tebrikler.
Centilmenlik diyelim evet.
Kim bu ya?
Bir ipucu
İpucu vereyim. Fransız asıllı. Ligimizden katıldı.
Sacha Boey.
Aa evet. Müller mi?
Müller'e çok benziyor ama Müller değil bir Alman
Bir Alman.
Kimi?
değil.
Bir Alman.
Takım kaptanlarını saydınız. Bir kişiyi unuttunuz.
Kane mi?
Hayır.
Zaten Kane Alman değil ki.
Takım kap. Neuer mi?
Doğru.
Aa, Kane Alman değil zaten ya. Kafa gitti.
Son çocuğumuz geliyor.
Bu sefer Müller bence.
Bu sefer Müller.
Tebrikler Asil.
Tebrikler Merve. Galibiyet serine son verdim diyelim.
Evet doğru. Doğru.
Seninle yarışmak keyifli.
Seninle yarışmak.